9. Sınıf 1. Dönem 1. Kimya yazılısıyla birlikteyiz arkadaşlar. İlk bölümde A bölümü var. A bölümünde biz doğru veya yanlış cümleyi tespit edeceğiz. Evet. Birinci cümlemiz arkadaşlar, hayaller peşinde koşup gizli formüller arayan insanlara bugün simyacılar diyoruz. Bu doğrudur. Hayaller peşinde koşarlardı. Hiçbir deney, gözlem yapmazlardı. Teorik bir temelleri yoktu. Bunlar kimlerdir? Simyacılardı. Evet. 2. Simyacılar bir nevi filozoflardır. Doğru cümledir arkadaşlar. Evet. Simyacılar bir nevi filozoftur. Bu doğru bir cümledir. 3'te elementler birbirinden farklı iki saf maddenin bileşimidir. Yanlıştır arkadaşlar. Neden yanlıştır? Element en saf maddedir. Yani tek bir maddedir. Tamam mı? İki maddeden meydana gelmez. Ayrıştırılır, ayrıştırılır. Tek bir maddeye düşürdüğümüz zaman o madde element olur. Tamam mı? Yani element tek bir maddedir. İki saf maddeden oluşmaz. Tek bir maddeden oluşur. O yüzden cümlemiz yanlıştır. 4'te Demokritus dünyadaki her şeyin sudan meydana geldiğini iddia etmiştir diyor. Bu da yanlıştır arkadaşlar. Bunu Demokritus söylememiş. Bunu Thales söylemiştir. Tamam mı? Bunu kim söylemiştir? Thales. Evet. Şurada yazıyor arkadaşlar. Thales bu cümleyi söylemiştir. Tamam mı? Dünyadaki her şeyin sudan meydana geldiğini iddia eden Thales'tir arkadaşlar. Burada bak gösteriyorum. Thales adında bir kişidir. Evet. Beşinci cümleye geliyoruz. Simyanın teorik temelleri yoktur. Doğru bir cümledir. 6'da kimya biliminin bugün kullandığı yöntem ve gereçlerin gelişmesine simya çalışmaları ne yapmıştır? Katkı sağlamıştır. Bu da bir doğru cümledir. 7'de simya kimya biliminin bir alt dalıdır. Değildir arkadaşlar. Neden? Kimya deney yapar, değil mi? Teorisi vardır, deney yapar. Ama simyanın deneyi, teorisi yoktur, değil mi? Teorik temelleri yoktur. Deney yapmak, gözlem yapmak simyada olmadığı için kimyanın da alt dalı olması mümkün değildir. Evet, 7. cümlemiz yanlış bir cümle. 8'de imbik antik dönemin geliştirilmiş damıtma gerecidir. Doğru. 9. Aristo maddelerin ateş, hava ve su toprak elementlerinden oluştuğunu ileri sürmüştür. Bu da doğrudur. Bunu zaten ileri süren Aristo'dur. 10. cümleye geliyoruz arkadaşlar. Altın, bakır, kalay gibi metallerden yapılan alaşımlar keşfedilince alet yapımı için taş yerine bunlar kullanılmıştır. 10. cümlemizde doğru bir cümledir. Evet. Şimdi B bölümüne geçiyoruz arkadaşlar. B bölümünde ne var? Boşluk doldurma var, değil mi? Boşluk doldurma var. Onları yapalım. Atomların çekirdeğinde nokta nokta ve nokta nokta bulunur. Evet. Atomların çekirdeğinde ne bulunur arkadaşlar? Bir düşünelim. Hemen benden buradan bakıyorum.
Arkadaşlar proton ve nötron bulunur. Çekirdekte proton ve nötron, dışarıda da ne bulunur? Böyle yörüngesel olarak elektron bulunur değil mi? Ama çekirdeğinde atomların gördüğünüz gibi proton ve nötron bulunur. İkinci boşluğa geliyoruz arkadaşlar. Dünyadaki her şeyin sudan meydana geldiğini iddia etmiştir. Kimdi? Demin düzeltmiştik. Demokritus demiştik ama cümle yanlıştı. Thales'ti değil mi? Orada Thales olarak düzeltmiştik. Dünyadaki her şeyin sudan meydana geldiğini iddia eden kişi Thales'tir arkadaşlar. Evet, artık bunu öğrendiniz. Üçüncü boşluğa geliyoruz arkadaşlar. Belirli bir maddenin kimyasal bileşenlerinin ya da kimyasal bileşenlerinden bölümünün niteliğini ve niceliğini inceleyen bilim dalıdır. Evet, bu hangi bilim dalıydı arkadaşlar? Analitik kimyaydı değil mi? Belirli bir maddenin kimyasal bileşenlerinin ya da kimyasal bileşenlerinden bir bölümünün niteliğini ve niceliğini inceleyen bilim dalı analitik kimyaydı. Evet. Dördüncü boşluğa geliyoruz. Robert Boyle element için objektif bir tanım geliştirmesiyle boşluk vermiş, devri sona ermiştir. Hangi devir sona ermiştir arkadaşlar? Evet. Simya değil mi? Simya devri sona ermiştir. Nasıl sona ermiştir? Robert Boyle'un element için objektif bir tanım yapmasıyla, geliştirmesiyle bu simya devri bitmiştir. Beşinci boşluğa geliyoruz. Proton ve nötron sayılarının toplamıydı. Evet. Neydi arkadaşlar proton ve nötron sayılarının toplamına biz ne diyorduk? Kütle numarası diyorduk değil mi? Kütle numarası proton ve nötron sayıların toplamıdır. Altıncı boşluğa geliyoruz arkadaşlar. Oksijen metallerin metal bileşiklerinde anyon adını yerine ne söyleriz arkadaşlar? Ne deriz? Oksit deriz değil mi? Oksit. Oksijen metalinin ametalinin metal bileşiklerinde anyon adı yerine biz oksit kullanırız. Evet. Yedinci boşluk doldurmaya geçiyoruz arkadaşlar. Kükürt bileşiklerin adı aynı zamanda nedir arkadaşlar? Neyle biter? Sülfürle biter değil mi? Sülfürle. Mesela alüminyum, sülfür gibi. Yani kükürt bileşiklerin adı neyle biter arkadaşlar? Sülfür ile biter. 8'e geliyoruz arkadaşlar. Katyon veya anyonu çok atomlu olan tuzlardaki çok atomlu iyonlara biz ne diyoruz? 3 harfliydi. Kök diyoruz değil mi arkadaşlar? Kök. Evet. Bu boşlukta da kök kelimesini getiriyoruz. C bölümünde aşağıdaki eşleştirmeleri yapın. Evet, fiziko-kimya, biyokimya, organik kimya, analitik kimya, anorganik kimya. Bunlar kimyanın bölümleriydi biliyorsunuz. Bunları ne yapacağız arkadaşlar? Bu cümlelerle 5 cümlemiz var, eşleştireceğiz. Evet, dikkatli dinliyoruz.
Birinci cümlede arkadaşlar idrar ve kan gibi vücut sıvılarının bileşimlerindeki değişiklikleri inceler. Evet, bu hangisi inceler arkadaşlar? Bak, idrar ve kan, değil mi? Vücut. O zaman biyokimya değil mi? Bunu inceleyen biyokimya. Yani vücutla ilgili bir yapı incelendiği zaman, sıvı incelendiği zaman hemen biyokimyayı yapıştırıyoruz yanına. Tamam mı arkadaşlar? Biyokimyayı yapıştırıyoruz. Çünkü böyle olayları inceleyen bilim dalı, alt bilim dalı kimyanın biyokimyadır. Evet. İkincisi arkadaşlar organik olmayan bileşiklerin özelliklerini ve kimyasal davranışlarını inceler. Arkadaşlar organik olmayan cümlesi ifadesi gördüğünüz zaman anorganiktir. Tamam mı? Anorganik kimya. Buradan bulabilirsiniz. Bir örnek verildiği zaman baktığınız organik olmayan bir şey ifade ediyorsa o örnekte hemen yanına neyi yazıyorsunuz? Anorganik kimyayı yazıyorsunuz. Tamam. Anorganik kimya, şöyle bakalım. Doğru mu? Doğruymuş. Evet, anorganik kimyayı yazıyoruz. Üçte arkadaşlar karbon temelli bileşiklerin yapısını, özelliklerini, tepkimelerini inceler. Karbon dediği zaman da arkadaşlar organik aklımıza gelecek, tamam mı? Yani başka bir örnek de verebilir. Burada tanımını vermiş. Bir örnek de verebilir. Eğer işin içinde karbon varsa, karbon temelli bir bileşik varsa, bunlar soruyorsa, yani bu eşleştirmeleri soruyorsa hemen organik kimyayı yazacaksınız. Evet, bakalım yine bir kontrol edelim. Organik kimyaymış. Evet, doğru. Dörde geliyoruz arkadaşlar. Yiyeceklerin, ilaçların, kozmetiklerin kontrolünü yapar. Biliyorsunuz bileşiklerin niceliklerini, niteliklerini hangi kimya incelerdi arkadaşlar? Alt kimya incelerdi. Analitik kimya değil mi? Analitik kimya. Analitik kimya. Evet. Bu da analitik kimya oluyor. Bunun yanına ne yazacaksınız? Analitik kimya hemen gösteriyorum. Evet, doğru. Beşincisi arkadaşlar kimyasal sistemlerden enerji iş dönüşümlerini inceler. Arkadaşlar enerji iş deyince aklımıza ne gelecek? Hangi ders gelir? Fizik gelir değil mi? Fizik. O zaman ne olur? Fiziko-kimya. Evet değil mi? <laughs> Oradan fizik aklımıza gelecek. Fiziko-kimyayı eğer enerji işle ilgili bir cümle verirse, başka bir örnek verirse neye yapıştıracağız arkadaşlar? Fiziko-kimya diyeceğiz. Tabii bunlar verildiği zaman arkadaşlar, tamam mı? Bu da fiziko-kimya oluyor. Evet. D bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Şimdi aşağıda sistematik adlar verilmiş. Bunların geleneksel adlarını yazalım. Tamam mı? Mesela asetik asitin geleneksel adına bakalım. Neymiş? Evet. Sitrik asit arkadaşlar. Evet. Sirke ruhu. Evet. Asetik asit sirke ruhu oluyor. Sülfürik asite bakıyoruz arkadaşlar. Sülfürik asit neydi? Zaç yağı. Hidroklorik asit neydi arkadaşlar? Tuz ruhu. Tamam mı? Tuz ruhu. Nitrik asit arkadaşlar. O da neydi arkadaşlar? Kezzap. Evet. Geleneksel adları tekrarlıyorum. Evet. Asetik asit için sirke ruhu diyoruz. Sülfürik asit için arkadaşlar zaç yağı diyoruz. Hidroklorik asit için tuz ruhu diyoruz. Nitrik asit için de arkadaşlar kezzap diyoruz. Evet. Şimdi gelelim E şıkkına.
E şıkkında arkadaşlar görüyorsunuz kimyasal uyarısı yapan ne var? Resimler var. Bu resimleri ne yapacağız? Altına hangi kimyasal uyarıyı yapıyor? Tamam mı? Hangi maddenin kimyasal uyarısını yapıyor? Onu yazacağız. Evet. Veya neyin kimyasal uyarısını yapıyor onu yazacağız. Şimdi şu çarpı var arkadaşlar. İki tane çarpı var. Bunlar birbirine benziyor. Bunların farklarını söyleyeceğim. Şimdi buradaki çarpıda arkadaşlar hiçbir şey yok. Buradaki çarpıda arkadaşlar İ harfi var. O zaman bunlar birbirinden farklı. Bu zararlı kimyasal demek. Tamam mı? Bu neymiş? Zararlı kimyasal sembolü oluyor bu. Bu resim zararlı kimyasal sembolü oluyor. Bu resimde o zaman ne oluyor arkadaşlar? İ olunca gelince, eğer bunun yanında İ olursa ne olur arkadaşlar? Tahriş edici kimyasal oluyor. Tamam mı? Tahriş edici. İ harfli olan çarpı tahriş edici, İ harfi olmayan zararlı kimyasal. Tamam. Sembolü oluyor. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Bu da toksik kimyasal. Toksik kimyasal ne demek? Zehirli kimyasal demek. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde bir resim varsa görüyorsunuz. İskelet. Sonunda bir T harfi var yukarıda. Artı harfi var. Bu toksik kimyasal oluyor. Şurada bir ateş görüyoruz. Bu ateş ne olur arkadaşlar? Yanıcı. Yanıcı bir kimyasaldan bahsediyor. Tamam mı? Böyle bir ateş gördüğümüz zaman yanıcı kimyasal diyebiliriz. Altına yazabiliriz. Onun sembolü yani. Evet. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Burada bir el var, sıvı var. Bu da ne olur? Aşındırıcı kimyasal. Tamam mı? Bu kimyasal neyin uyarısı? Aşındırıcı kimyasalın uyarısı sembolü olmuş oluyor. Tamam mı? Aşındırıcı. Burada ağaçlar var, kurumuş, değil mi? Toprak herhalde, evet. Ağaç kurumuş. Bu da çevreye zararlı kimyasal oluyor arkadaşlar. Çevreye zararlı kimyasal oluyor. Bu şekilde bir şey görürsek böyle pervane şeklinde, bu da neyin sembolü? Radyoaktif kimyasal. Tamam mı? Radyoaktif, yani bu da zararlı. Dikkat etmemiz gereken bir kimyasalın sembolü. Evet. Sonuncusunda arkadaşlar yine bir ateş var ama bu ne oluyor? Yanıcı değil, bu yakıcı kimyasal oluyor arkadaşlar. Bu yakıcı bir kimyasalın sembolü. Yukarıdaki yanıcıyla karıştırmıyoruz, tamam mı? İkisini dikkatle bakıyoruz. Hangisi yanıcı, hangi yakıcısı? Böyle yüzük şeklinde olan ne oluyor? Yakıcı oluyor. Yüzük şeklinde olmayan yanıcı oluyor. Buna da dikkat ediyoruz. Evet. F bölümünde arkadaşlar semboller var. Bu sembollerin ne anlama geldiğini karşılarına yazınız demiş. Ben sizlere açıklamaya çalışacağım. Bu resmi, ilk resmi gördüğünüz zaman arkadaşlar bu çalışmada diyor kesici veya delici alet olduğundan dolayı zarar görebilirsiniz. Bunun için dikkatli olun, tamam mı? Kesici veya delici alet kullanılacağı için bu çalışmada bunlara dikkat edin. İkincisinde eldiven görüyorsunuz. İkinci resimde arkadaşlar eldiven, kauçuk eldiven kullanın. Çünkü bu çalışmada eldiven kullanmanız gerekiyor. Yoksa elleriniz zarar görebilir. Özellikle hangi tür eldiven? Kauçuk eldiven kullanmamız tavsiye ediliyor. Tabi bu sembole bakarak söylüyoruz.
Diğer sembolde arkadaşlar önlük veya tulum kullanın. Bu çalışmada elbiseleriniz aşınmaması için ne kullanmamız gerektiği söyleniyor. Tulum veya önlük kullanmamız gerektiği söyleniyor. Sonra bir göz sembolü görüyoruz arkadaşlar. Bu gözde, bu çalışmada gözleriniz zarar görebilir. Neden zarar görebilir arkadaşlar? Aşırı tozdan değil mi? Aşırı sıcaktan veya yüksek ışıktan gözlerimiz zarar görebileceğinden dolayı bu çalışmada gözlerinize, yani gözlerinizi korumaya dikkat edin. Evet, yine bir ateş var. Bu çalışmada yanıcı maddeler var. Buradan yangın çıkmaması için dikkatli olmamız gerektiğini söylüyor. Böyle bir çalışma yapıldığı zaman lütfen diyor dikkatli olun çünkü yanıcı maddeler var. Bunlar tutuşabilir diyor. Böyle bir uyarı yapıyor. Evet değerli arkadaşlar, birinci dönem birinci sınıf lise birlerin birinci sınıfların kimya yazılısını, birinci yazılısını ne yaptık arkadaşlar? Bu şekilde tamamladık. Hepinize başarılar diliyorum.